Bu mülteciler kendi iradeleriyle yavaş yavaş dönmeye başlarlar. Ama Suriye'de bu katliamlar devam ederken Suriye'ye dönmesini beklemek zor.
Dolayısıyla ben bu Suriyelilerle alakalı işin ekonomik boyutunun Türkiye'nin ekonomisi yanında hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Yani bir şey değil o.
Yani 4-5 milyon kişi bir şey değil Türkiye için.
Hiç değil.
Mesela benim oğlum Habitat bünyesinde bir sosyal sorumluluk projesi olarak Kayseri'de, Mersin'de ve İzmir'de Suriyeli gençlere startup deniliyor. Girişimcilik anlattı. Ben işte şu kadar para harcandı, bu kadar bilmem ne üzerinden bakmıyorum. Ama hem bu ülkenin insanları açısından bir problem olmasının önüne geçmesi lazım. Bu sığınmacıların da dediğim gibi yani böyle bir pis dille itilip kakılma konusu da yanlış.
Şimdi bakın, ben Avrupalı yetkililere de söyledim. Elbette %100'ü gitmeyecek. Yani onu sağlama şansınız yok. Zaten bir kısmına vatandaşlık verilmiş.
Bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Aslında Türkiye'de sadece iki parti var. Birincisi Suriyelileri yollamayacağız veya gönüllü yollayacağız diyerek yollama taraftarı olmayan partiler ve ikinci partide 365 gün içerisinde Türkiye'deki bütün sığınmacıları, kaçakları kendi ülkelerine yollayacağız diyerek Türk milletine namus sözü veren Zafer Partisi. Önümüzdeki seçim bu iki parti arasında bir referandum olacak. Sayıları 8 milyonu geçen sığınmacı ve kaçakların Türkiye'de kalmasını istiyorsanız bu partilerden hangisine verirseniz verin oyunuzu, hepsi burada tutacak. Ama gitmesini istiyorsanız oy vereceğiniz bir tek parti var, o da Zafer Partisi'dir.